Terbiyesiz. Ya sen niye bana vuruyorsun Teğmen? Vurmasana, alışveriş yapıyorum. Niye bana vuruyor? Ben ne yaptım?
Konuşuyor mu hala?
Sana ne be gerizekalı.
Amcık ağzı göt veren.
Bir de bana küfür diyor.
Bak yürürsün böyle.
Giydiği kıyafete bak.
Yürü bakayım. Yürü yürü.
Giydiği kıyafete bak. Bilmem ne tövbe yarabbim gece gece Allah'ım.
Hı, gerizekalı.
Excellent work.
Sana ne gerizekalıyım. Beyinsiz. Ya Allah'ım yarabbim ya. Tövbe estağfurullah. Gece gece çattık emi. Ya insanlar niye bu kadar kıskanç olur anlamıyorum ki. Çok kıskanç. Bu bayanlar niye beni hep kıskanıyor? Teşekkür ederim. Sizler de öyle arkadaşlar. Kalkan kurdu. Bomba çekiyor biri. Arkamıza gelmiş, arkamız, arkamız hemen şurada.
Watch out!
Ya ne kadar pusucu bunlar ya. Ya inanmıyorum. Bilerek vurdu beni ya. Sağında dedim ya Dugan. Tamam kaldır Teğmen, Teğmen kaldır önce. Can bas, can bas. Yoksa dal oradan. Buradan. Bomban var mı? Bomba atsana o sağdakini. Hayır. Tamam. Bir de sağda bir kişi kaldı. Tam sağda bir kişi. Saldırın ona.
Watch out! Watch out!
Son bir Teğmen, son bir. Helal.
Aynen süper. Uuu, iyi.
Woo! İyi iş.
Tamam çeviriyoruz bu.
Şimdi araca binip ilerleyelim mi sağ ortaya? Şuraya ilerleyelim.
Marked a location. Get in the car.
Tamam mı arkadaşlar? Tamam. Hadi gidelim.
Marked a location.
Dur buradakilerini alayım ben.
Get in the car.
Let's go.
Hadi binin. Şu sol köşede duruyorum, tamam mı?
Excellent work.
Kavşakta duracağım. Sağdalar sağda.
Watch out.
Koşuyor bakın sağda. Arabaya bindi sağdan biri. Kalkan varsa kuralım. Hemen oraya gidelim Lugan gibi. Kim düştü bizden? Teğmen. Alan geliyor, dönelim.
Watch out.
Niye bu? Çantasını alamıyorum.
Enemy down!
Tamam, süpersin.
Watch out. Watch out.
Canı az, tamam.
Clear!
Bir de burada gel gel Teğmen. Baygınları bırak, gel yanıma. Şurada bak, yerde yatıyor bak.
Watch out. Watch out.
Gelin bana doğru, gelin gelin. Önümde hemen.
Nice shot!
Aynen.
Woo! Yeesh.
İyi.
Ha! Let's get this show on the road!
Aha, let's get the shirt along. Hmm. Okay. Yelek kask alıyorum. Yerde alacaksınız diye kaldım. Yerde yelek var.
Marked a location.
Şırıngayı basalım.
Let's go.
Hemen gelin sağ ortaya alalım. Yukarı çıkıyorlar bunlar.
Watch out.
Solda biri var. Gelin önüme, gelin önüme. Solda.
Watch out!
Bomba atacağım, dikkat edin. Bomba. Sis attım önümüze. Sisledim ben. Kim düştü? Ya bebeğim, ya Teğmen niye düşüyorsun sen?
Watch out! Watch out! Watch out! Marked a location.
Arkamız arkamız.
Watch out! I'm really sorry.
Ya arkamızdan gelmiş. Konuşmadı ki o bir numara. Konuşsa dönün arkanıza bakın, olmayacak. Neyse, elinize sağlık. Çok teşekkürler oyun için.